Herkese merhabalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine kesir problemleriyle devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda hangi sayının 1 bölü 3'ünün 2 bölü 5'i 32 eder? X sayısının 1 bölü 3'ünün 2 bölü 5'i 32 eden sayıyı arıyoruz. Şöyle diyelim, burada 2 ile 32'yi sadeleştirdik, 16 geldi. X bölü 15 16'ya eşitmiş. Buradan da x değerimiz 16 çarpı 15'ten 240'a eşit oldu. İkinci soruda hangi sayının 2 bölü 3'ünün 5 eksiği demiş. Şöyle desek, o sayıyı mesela 3x alsak 2 bölü 3'ünü aldığımız zaman 2x gelecek. 2x'in 5 eksiği o sayının yarısından 3x sayısından bahsediyor. 3x sayısının yarısından 13 fazladır. Buna göre şöyle diyelim, buradaki 3x bölü 2'yi karşı tarafa aldığımız zaman 2x eksi 3x bölü 2 eksi 5 de diğer tarafa aldım, 18 geldi. X bölü 2 18 ise x de buradan 36 oldu. Hangi sayı dediği için 3x sayısından bahsediyor. X 36 olduğuna göre 36 çarpı 3'ten sayımız 108'miş. Üçüncü soruda Sultan aklındaki sayının 2 bölü 3'ünün 3 bölü 4'üne 8 eklediğinde. Şimdi sayımız x sayısı olsun. Bu sayının 2 bölü 3'ünün 3 bölü 4'üne 8 eklediğinde 40 sayısını buluyormuş. Burada 3'leri sadeleştiririm. 2'ler buradan sadeleşti. X bölü 2 sayısına 8 eklediğinde 40 buluyor. 8'i karşı tarafa gönderirsem x bölü 2 eşittir 32. X de buradan içler dışlar çarpımından 64 geldi. Bu sayının 3 bölü 8'inin demiş. Sayımız 64 sayısıydı. 64'ün 3 bölü 8'in bir fazlasından bahsediyor. Sadeleştirdik. 8 çarpı 3 24. 24 artı 1'den de cevabımız 25 oldu. Dördüncü soruda bir sayının 3 katının, bir sayımız x sayısı olsun, 3 katının 2 fazlasının 4'te 1'i demiş. 4'e böldük. 4'te 1'i ile bu sayının yarısı toplandığında, x sayısının yarısı toplandığında aynı sayının x sayısından bahsediyor yine, 2 katının 3 eksiğinin 3'te 1'i elde ediliyormuş. Buna göre işlemlerimizi buradan yapalım. 2 ile genişlettiğimiz zaman şöyle gelecek. Buradan 2x olduğu için 3x artı 2x'ten 5x artı 2 bölü 4. Karşı tarafta da 2x eksi 3 bölü 3 var. İçler dışlar çarpımı yapalım burada. 15x artı 6. 4 ile çarptığımız zaman 8x eksi 12 geldi. 8x'i diğer tarafa aldık. 7x geldi. 6'yı diğer tarafa alırsam eksi buradan 18 olacak. 7x eksi 18'e eşit. Bize de bu sayının zaten 7 katını istemiş. Yani x sayısının 7 katı. Bizden 7x istediği için direkt cevabımız eksi 18 geldi.
Beşinci soruda bir kiraz bahçesinde x tane ağacın önce yarısı toplanıyor demiş. Yani x bölü 2'si toplanmış. 15 ağaç daha toplandığında toplanmamış ağaçlar tüm ağaçların 3'te 1'i oluyor. Şimdi bu kadarı toplanmış, toplanmamış ağaçlar. Normalde x tane ağaç vardı. Ben bu toplananları bütün x taneden çıkartırsam eğer bunlar toplanmamış, şu sonuç toplanmamış ağaçlar oldu. Ve bu ağaçlar tüm ağaçların 3'te 1'iymiş. Yani x'in 3'te 1'ine eşitmiş. Buna göre işlemlerimizi yapalım. Burada eksiği dağıttık. X eksi x bölü 2 eksi 15 eşittir x bölü 3. Buradan işlemimizi yaptığımız zaman x bölü 2 eksi 15 eşittir x bölü 3. X bölü 3'ü bu tarafa alalım. X bölü 2 eksi x bölü 3. 15'i diğer tarafa gönderdim. Burasını 3 ile burasını 2 ile genişletirsek x bölü 6 eşittir 15. X de buradan 15 çarpı 6'dan 90 geldi. Yani cevabımız E şıkkı oldu. 6. soruda Derya bir yapbozun parçalarının 5'te birini cuma günü, 3'te birini cumartesi günü yerleştiriyor. Şimdi 5'te 1, 3'te 1 dediğine göre 5 ve 3'ün ortak katından yapbozun parçalarını 15x desek, 5'te birini yani 3x kadarını cuma günü, 3'te birini yani buradan 5x kadarını da cumartesi günü yerleştiriyor. Pazar günü tüm yapboz tamamlandığında demiş. Tamamlandığına göre pazar günü parçaların kaçta kaçı yerleştirilmiştir? Şimdi 5x artı 3x'ten 8x. Geriye kalanlar da pazar günü tamamlandığına göre o zaman pazar günü 7x kadarı tamamlanmış. 15x kadar parçada 7x'i pazar günü ise buradaki oran 7 bölü 15'tir diyoruz. 7. soruda bir düğündeki davetlilerin önce 1 bölü 10'u sonra kalanın 1 bölü 2'si davetten ayrılıyor. Şimdi şöyle desek düğündeki davetlilerin sayısı 10x olsa 1 bölü 10'u yani x kadarı düğünden ayrılmış. Sonra kalanın yani kalan 9x, 9x'in de 1 bölü 2'si davetten ayrılmış. 9x bölü 2'si en son davetten ayrıldı. Geriye kalanlar. Şimdi x'i ayrıldı bir de 9x bölü 2'si ayrıldı. Yani buradan 11x bölü 2'si davetten ayrılanlar. Yani burası nedir? 5,5x'i davetten ayrılmış. Geriye kalan davetler 10'dan 5,5'u çıkartırsak 4,5x'te geriye kalanlar tüm davetlilerin kaçta kaçıdır demiş. 10x'in burada kaçta kaçı olacağını bulalım. X'ler sadeleşti. Şöyle diyelim 4,5'u 9 bölü 2 diyelim. Burada da 10 geldi. 9 bölü 2'yi aynen yazdım. 10'u da ters çevirip çarptığımız zaman buradan 9 bölü 20 oranımız geldi. 8. soruda Ömer TV'de 8 sezon yayınlanmış ve bir dizinin tüm bölümlerini YKS sınavından sonra seyretme planı yapıyor.
Birinci hafta tüm bölümlerin 1 bölü 20'sini, ikinci hafta tüm bölümlerin 3 bölü 10'unu. Şimdi şöyle desek burada mesela tüm bölümler için mesela burada 20 ile 10'un ortak katı mesela 100x alsam 100x'in 1 bölü 20'sini tamamladığına göre yani burada 5x kadarını birinci hafta 5x kadarını izledi. İkinci hafta tüm bölümlerin 100x'in 3 bölü 10'unu buradan 30x'ini tamamlamış. Daha sonra seyrettiğinde geriye seyretmediği 65 bölüm kalmış. Şimdi 35x'ini izlediği için geriye 65x kaldı 100x'ten geriye. 65x'i de 65 bölünmüş. O zaman x de buradan 1 geldi. 8 sezonluk bu dizi kaç bölümdür demiş. Biz 100x aldığımıza göre 100 çarpı 1'den cevabımız 100 oldu. 9. soruda bir tekstil fabrikasının kesim bölümünde üretimi yapılacak kabanların önce 1 bölü 4'ü sonra kalanın 2 bölü 3'ü demiş. Şöyle desek 4 ve 3'ün ortak katından kabanların tamamını 12x alsam 12x'in 1 bölü 4'ü yani 3x. Sonra kalanın demiş 9x kaldı. 9x'in de 2 bölü 3'ünü aldığımız zaman 6x kadarının kesimi yapılarak dikim bölümüne gönderilmiş. Kesimi yapılması gereken 150 tane daha kaban olduğuna göre şimdi buradan toplam 9x'i kesimi yapılmış, geriye 3x'i kalmış. Bunun da 150 olduğunu söylüyor. O zaman x de buradan 50 geldi. Toplam üretilecek kaban sayısı kaçtır demiş. 12 çarpı 50'den cevabımız 600 geldi. 10. soruda iki sayının toplamları 320'ye, hemen şöyle diyelim x ve y sayısı olsun, toplamları 320'ye. Büyüğünün 1 bölü 8'i küçüğünün 1 bölü 2'sine eşit olduğuna göre büyüğü mesela x sayısı olsun, x'in 1 bölü 8'i küçüğünün 1 bölü 2'sine eşit. Yani y'nin 1 bölü 2'sine eşitmiş. Sadeleştirdiğimiz zaman şöyle geldi, x eşittir 4y. Burada mesela x gördüğümüz yere 4y yazarsak eğer burası 5y eşittir 320 geldi. 320'yi 5'e böldüğümüz zaman da buradan 6 kere gelecek. Buradan 20, 4 defa yani 64 sayısı geldi. Küçük sayı büyüğünün kaç eksiğidir demiş. Şimdi y 64 olduğuna göre x de o zaman 256 geldi 4 katından. Küçük sayı büyüğünün kaç eksiğidir diye soruyor. 256 eksi 64 dersek de aradaki farkımız 192'ye eşit oldu. 11. soruda bir banka bir A kuruluşuna vereceği kredinin 1 bölü 4'ünü Ocak, 1 bölü 5'ini Şubat ayında serbest bırakıyor. Şimdi şöyle diyelim, A kuruluşuna vereceği kredinin mesela 5 ve 4'ten burada vereceği kredi 20x olsa 1 bölü 4'ünü Ocak ayında yani 5x kadarını Ocak ayında verdi. 1 bölü 5'ini 20'nin 1 bölü 5'inden 4x kadarını da Şubat ayında serbest bırakmış. Vereceği kredinin geriye kalan kısmını şimdi 5x artı 4x'ten 9x, geriye 11x kaldı. Geriye kalan kısmının 1 bölü 2'sini de Mart ayında ödediğinde demiş. Bu da Mart ayında ödediğinde toplamda 11x buradaki 11x bölü 2 yani 5,5x oldu.
Ödediğinde Nisan ayında tüm kredinin tamamlanması için. Şimdi normalde ne kadar oldu? Burası 5, 4 daha 9x, 5,5 daha 14,5x oldu. 20x'i tamamlaması için ise o zaman Nisan ayında da 5,5x kadar ödemesi gerekiyor. Ve bunun da 66 milyon TL olduğunu söylüyor. 5,5x'i şöyle yazalım. 11x bölü 2'si 66 milyona eşit. Sadeleştirdik, 6 geldi. X de buradan 12. Buna göre bankanın verdiği toplam kredi kaç milyon TL'dir? 20x demiştik burada tamamını. 20 çarpı x yerine de 12 yazarsak burada toplamda 240 milyon TL geldi. 12. soruda her gün eşit miktarda halı dokuyan Şebnem yarısını dokuduğu halıyı 16 gün daha dokursa halının 3'te 2'sini bitirmiş olacak. Şimdi halının burada şöyle diyelim, yarısını dokuduğu x gün kadar mesela dokumuş olsun. X günde halının yarısını dokumuş. Yani şöyle diyelim, halının yarısı x günde dokunmuş olsun. Bunun üzerine 16 gün daha dokursa eğer halının 3'te 2'sini bitirmiş olacak. O zaman halının bir tamamı da bütünü diyelim. 2x günde bitiyor normalde. O zaman bunun 3'te 2'sini bitirmiş olacağına göre 2x'in 3'te 2'sini bitirmiş olacak. Sadeleştirme burada yapamayız. 4x bölü 3 geldi. Şöyle diyelim o zaman x'i diğer tarafa alalım. 16 eşittir 4x bölü 3 eksi x geldi. 16 eşittir buradan x bölü 3. X de o zaman 48 geldi. Yani halının yarısını 48 günde, tamamını ise 96 günde bitiriyormuş. Bize de zaten tamamını sorduğu için cevabımız B şıkkı geldi. 13. soruda Konya'da A artı 1 yılında A yılının 1 bölü 10 fazlası kadar buğday üretimi olmuş. A artı 2 yılında ise A artı 1 yılının 1 bölü 10 fazlası kadar üretim olduğuna göre A artı 2 yılındaki üretim A yılının kaçta kaçı kadar fazla olmuştur? Şimdi A artı 1 yılında bu yılın A yılının 1 bölü 10 fazlası. Mesela A yılında 10x kadar varsa eğer A artı 1 yılında bunun 1 bölü 10 fazlası kadar buğday üretimi olmuş. Yani 11x kadar buğday üretimi olmuş. Daha sonra A artı 2 yılında ise A artı 1 yılının 1 bölü 10 fazlası. Yani 11x'in 1 bölü 10 kadar fazlası kadar üretim yapılmış. O zaman 11x'e 11x bölü 10'u ekleyeceğim. Buradan da 110, 121x bölü 10 geldi. A artı 2 yılında bu kadar buğday üretilmiş. Buna göre A artı 2 yılındaki üretim A yılında 10x kadardı. A yılının kaçta kaçı kadar fazla olmuştur? Şimdi şöyle diyelim, 121x bölü 10, 10x'in ne kadar fazlası önce onu bulalım. Burada 121x bölü 10 dedik.
10x'in ne kadar fazlası? Burası 100 geldiği için 21x bölü 10 geldi. O zaman A yılının kaçta kaçı kadar fazla? 10x'te 21x bölü 10'u kadar fazla olduğuna göre payı aynen yazalım. Buradan işlemlerimizi yapalım. Payda da ters çevirip çarptığımız zaman x'ler gitti ve burada 21 bölü 100'ü kadar fazla olmuştur diyoruz. 14. soruda bir Excel çalışma sayfasında süz işlevi listede yer alanlardan istenen özellikte olanları ayıklayıp listelemektedir. Bir personel müdürünün fabrikadaki personel listesinin olduğu Excel çalışma sayfasında şekil 1'deki gibi süzme yaparsa listede görünen kişi sayısının yarısı, şekil 2'deki gibi süzme yaparsa listede görünen kişi sayısından 40 fazla oluyor. İsmi D ile başlayan personel sayısı ismi B ile başlayan personel sayısının 1 bölü 3'ü. O zaman ismi B ile başlayanlar 3x ise bunun 1 bölü 3'ü D'ymiş. Şöyle diyelim o zaman B 3x ise DX burada da aynı şekilde D'yi göstermiş. Şimdi burada geriye dönelim. Şekil 1'deki gibi süzme yaparsa listede görünen kişi sayısının yarısı. Yani 3x artı 4x'in burada 4x geldi. Bunun yarısı 2x. Şekil 2'deki gibi süzme yaparsa listede görünen kişi sayısının yani x'in 40 fazlası oluyormuş. Buna göre x'i diğer tarafa atarsak x değerimiz buradan 40 geldi. Bize ismi B ile başlayan personel sayısını sormuş. 3x'i sorduğu için 3 çarpı 40'tan cevabımız 120 geldi. Evet arkadaşlar, böylece kesir problemleriyle ilgili olan ikinci testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.